Sketchlerin de yani iki boyutlu taslaklarını da gizlemediğim ve renklendirdiğim düzlemler var elimde. Yüzeyler var elimde. Bu yüzeylerden birincisi şu ana gövde, yani kırmızı olan skeci bu. İkincisi şu, bunu dik kesen. Üçüncüsü de şu boru. Bunların hepsi dikkat ederseniz şeyi kesiyor, parçayı kesiyor, yani arkadan çıkıyorlar. Çünkü şimdi öğreneceğimiz komut, dikkat ederseniz intersection, yani kesişim. Diyor ki birinci element ne? Birinci element bu diyorum. Yalnız tabi bunları bir boşluğa bırakıp temizleyelim. Boşluğa basıp. Birinci element bu diyorum. İkinci element ise bu diyorum. Bu ikisinin kesişimini oluştur bana diyorum. OK dediğim zaman bu ikisinin kesişiminden çıkan şunu veriyor bana. Bakın. Şunu. Üstten bunun hizasında, eğim olarak bunun hizasında devam ediyor. Aynı şekilde bunları geri alırsam mavi içinde yaptığım zaman burada da aynı şeyi göreceksiniz. Yine geliyorum intersection diyorum. Birinci eleman olarak bu kapalı boruyu seçiyorum. İkinci de bunu seçiyorum. Ve OK dediğim zaman bu sefer o cipsimsi yapı oluşuyor. Şimdi istediğim gibi saklayabilirim. Bakın tam olarak bu eğriyi, daha doğrusu yüzeyin kendi eğrisini takip ediyor. Ve bununla gelip fille doldurursam yarın ertesi gün gayet güzel bir form oluşuyor. Üstten bunun hizasında, yandan bunun hizasında. Intersection komutunu gördük.